Bugün sizlerle birlikte tren oyunu oynuyoruz. Ay. Bilmeyenler varsa bazı YouTuber'lardan görebilirsiniz. Ben de onu çekiyorum. Başka ne yapayım ki? <coughs> Burada hastayım biraz. 2 gün okula gittim. Bir sonraki hafta bir daha gitmedim hiç. <coughs> Bugün de gitmedim. <coughs> Evet, bugün bunu oynuyoruz. Ben bu oyunu birkaç kez oynadım. Oyunu insanlarla. Tek de oynadım bir kere. Benim taktiğim var burada. Size de öğreteceğim. Normal insan gibi oynayın böyle. Şöyle size bakmıyorken içeri gir. Sonra bir tane 50 silah alın şöyle tüfek. Sonra al. 6 mermisi var. Buradan al, sana 5 TL kaldı. He, onlar sana mermi nerede mi kaldıracak? İşte bunlar. Ya yakıt olarak kullan ya da kalkan. Bu da paraymış gibi göster. Hadi işte. Bak enayiler şu an parayı arıyor kesin. Oyuna çok geç girdiler. Mal. Ben ne biçim koyuyorum lan? Kalkanı tabii ki de böyle koyuyoruz. Bilmem varsa o beynin için. Sikim. Oyunu bilmeyen ne de anasını. Git de oyunu öğren gel videoya. Kömür. Ay, ay. Pişt. Şşt. Oğlum gel. Kömür ver. Kömür al bize. Kömür al. Şşt. Easy boy. Ya alamazsın ondan. Vermiyorum aga.
Ver. Al. Hayır. Gir. Vermem. Vermiyorum amına koyayım.
İlk aşk. Yeni bir yıl. Yeni bir yaş. Ve o en büyük adım, en büyük evet, en önemli andaki rengi ve
Oğlum gel. Pişt.
Nivea Luminous 630 leke karşıtı serum, gizli lekelere karşı savaşır, leke görünümünü azaltmaya yardımcı olur. 7 günde gözle görülür sonuç. Nivea Luminous 630. Cildiniz kendinizi yansıtmak için var, Nivea cildiniz için. Artık fıstığın lezzetiyle yüzlerde geçiyor. Çıtır latte beslenme paylaşmak 7 günde leke karşıtı etki için Nivea Luminous 630 rutini.
Bu Ramazan'da iftar sofralarında hep beraberiz. Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Kim ömür boyu ücretsiz bir kredi kartı
Kızlarımız milli takımla aynı sahada. Milli takımımızın tüm hareketleri özel bir oyuna aktarıldı. Kızlarımızın da yaptığı her hareket anlık olarak oyunda hayat buldu.
Kızlar, bugün bizden de yok.
5.5 teknolojisiyle hayalleri gerçeğe dönüştürmek birlikte mümkün. Şimdi 14 ülkede teknoloji tüm Babaannenin getirdiği yemekleri çatlayana kadar yersin ve bağırsaklarına dert olur mu? Olur.
Ya şimdi mi aldın kömürü orospu çocuğu? Adam gelmek için kömürü şimdi alıyor. Kömürü buraya getir. Vallahi videoyu kapatıp artık şimdi direkt gel. No, o ne lan? Oğlum sen nerede gel? Allah belanı versin burada. <coughs> Abi biz daha kaçtayız? Biz daha 282'deyiz. Kurt gelecek ya. Kurt. Ev bulacağız. Hı. Burada sığınacağım ben. O bana mı çıktı? Canavarmış. Aa, canavar gecesi bu. <coughs> Treni kullanma. Anneni sikerim. Oğlum vursana. Niye kaçıyorsun? Sür şunu.
Arkadaşlar, Sevim teyzenin bize ihtiyacı
Yarram sen kime saldırdın?
Sevim teyzeciğim, torunları iyi yetişiyorsun.
Abi ben bir şey yapmadım. Ben geçiyordum koyboylar. O ses ne? Oh canıma değsin. Bana gelme gel. O amına koyayım. Çık oyundan. Çık şu çocuğu. Sıkıntı yok kardeş. Part kişi de var. Ta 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 ta. Günlük haber. Senin ne kadar gerizekalı olduğun zaman ama.
Oyuna kanka ne ara vardı? Oğlum sen ne ara vardın lan? Şöyle lan yavşak. Beni alacaksın değil mi kanka? Orospuluk. Bu çocuk bana şiddet yapıyor arkadaşlar. Hepiniz aynı iş. Yani bunu sikebiliriz tek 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 tek. <coughs> Bak böyle oh! Oh! Taşaklarım havaya kalktı. Bir koydum var ya. Bu eşyaları çalıyor. Bak geldi parayı aldı. Oyundan çıktı. 50 TL boşa gitti. Sana yok. Irkıma var. Vaa! Onu trolleyeceğim.
Abla. Abla. Neredesin? Müsait misin? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Koş. Yırr.
Gayet güzel olmuş ama. Üstelik Ramazan boyunca tüm indirimlere sepette 250 Abla ben sana bir çorap istiyorum. Ben çorabı ama kısa. Şey çorap.
Oyundan çıkabilir. Ben de çıkarım.
Tahmin ettim zaten. Yok, bütün ben
Dövebilir miyim çocuğu? Hakkım var mı? Çocukla ben aynı server'a gelmek istemiyorum aga. Bir tane para alındı diye oyundan çıkılır mı ya? Amına koyayım katılmış.
Yudumlayacaksın. Ve ben böyle çay içmedim diyorsan Doğuş çay alacaksın.
Şey, ayıp ama. Ayıp ama. Ayıp ama. Ayıp ama seni alacağım. Amına koydum. Arkadan pompa ki. Bir de Peril'in girmiş ya. Tam bir şaka. Arkadan böyle şekilde. Aa! Evet, ben buna şiddet yapıyorum. Flört yapıyorum. Beni raportan oğlum ne amına. Kardeş sen teksin, çıksana. Seni Allah gömmüş oraya. <coughs> Bak şöyle vuracaksın. Punk. Direkt part 2'yi açalım. Bir.